Orkidelerimi bir soğuk vurduracağım. Ee, çiçek açması için. Ocak ayına geldik, hiç çiçek açmadı. Aslında açması gerekiyordu. Şimdi balkona çıkaracağım. Havalar soğudu. Bir soğuk vursun. Sonra e, açacak. Depresyona girip açar herhalde. Evet, şöyle balkona çıkardım. Sümbülüm de orada büyüyor. O soğuğu seviyor galiba. Soğuduğu zaman havalar büyümeye başladı. Şöyle bir iki saat tutacağım. Çok fazla da tutmayacağım. Kar yağma havası var İstanbul'da şu an. Çok soğuk. Şöyle yağışlı bir hava var. Ama henüz kar yağmıyor. Evet, çiçekte böyle oluşan e, solan yapraklarını da şöyle makas yardımıyla e, dibinden kesmek lazım ki e, diğerlerine şey versin. Şöyle tamamen sararmış bu. Solmuş. Makas da zor kesti. Şöyle. Ha, o görüntüyü alamıyorum. Şöyle kesiyoruz. Tam dibinden kesmemiz gerekiyor. Solmuş yapraklar var. Onları alıyoruz. Evet, şu yaprak soldu. Yeni yaprak çıkarıyor burada. Şunu kesiyorum. Şu kökte gördüğünüz gibi şunu kestim. Burayı kestim. Şu yaprağı da soldu. Ama e, yeni yaprak çıkarıyor. Bir tane de yaprağı sağlam bu bölümde. Bunu da keseceğim. Çünkü kötü etkilendi. Evet, bu kadar yapraklarını aldım. Kötü yapraklarını. Şimdi yerine alıyorum. Evet, yeri burada. Ee, güzel e, şey alıyor. Işık alıyor. Koyuyorum buraya.
Burayı seviyor, o yüzden buraya koyuyorum. Pencereden ışık alıyor. Ortam iyi. Evet, barış çiçeğim de bu durumda. Daha önce ılık yıkamıştım. Şimdi bir zarar görmedi. Faydası oldu, oldukça daha e, canlandı. Kendine geldi. İzlediğiniz için teşekkür eder. Sağlıklı, huzurlu, güzel günler dilerim. Hoşça kalın.